Nihan. Ben aşk dolu bir evliliğe şahit olarak büyümedim. Doğruyu bilmiyorum. Ama yanlışı çok yakından gördüm. Normalite gereği nikah bana yanlış geliyor. Olacaksa yürekten olsun istiyorum. Evlilik gibi bir deliliğin aşktan başka neden olmasını istemiyorum. Öleceğim zaman hatırlamaya değer bir nikahım olsun istiyorum. Formaliteden değil, gerçekten soruyorum. Seninle evlenebilir mi? Ama böyle konuşmamıştık Baki. Ama ben böyle konuşalım istiyorum. Konumuz bu olsun istiyorum. Ne dersin? Evlenir misin benimle? Hayır.